Kardeşler, yaşadığımız çağda anneler, babalar sözü sadece parasını vereceği şeylerde dinlenir hale geldiler. Evlilik konusunda da annelerin, babaların önüne sadece aday listesi gelir oldu maalesef. Buna maalesef diyoruz tabii. Bu işte sözünü ettiğimiz çarpıklığın nedenlerinden biri. Ama asıl sorunumuz bizim çocuklarımız Allah'tan sonra en büyük söz hakkının anne babada olduğunu, annenin babanın razı olmaması halinde bir işten Allah'ın da kuldan razı olmayacağını müdrik olmalıdırlar. Ki bir kız çocuğu, bir delikanlı sanki anne babası yokmuş gibi tutup kendi kendine beğendiği, razı olduğu biriyle evlenip, ondan sonra da yani evlenip demeyelim de evlilik kararı verip deyip daha böyle bir nazikleştireyim işi ben. Evlenme kararı verip annesine de git filancayı iste dediği zaman ya da filancalar gelecek haberin olsun dediği zaman esasen caiz bir işi yanlış bir yöntemle yapıyor çocuklarımız. Ama bunun nedeni sözünü ettiğim çarpıklıktır. Kızlarımız ve oğullarımız mutmain değiller bizden. Yani ben ne zaman evleneceğim dersem, evlilik vaktim geldi dersem, annem babam kollarını sıvayacaklar, bu işi halledecekler ve benim istediğimle beni evlendirecekler diye mutmain değil çocuklarımız. Çok anne babanın müdahaleci olacağını düşünüyorlar. Fiilen de öyle oluyor. Bu aile içindeki kültürden, çevresel etkinliklerden, mesela filan yörenin insanları çocuklarını böyle evlendiriyor diye çocuklar arasında bilindiğinden dolayı çocuklarımız kendi başlarının çaresine bakmaya teşebbüs ediyorlar. Burada annelik babalık çizgisi taşılmış oluyor. Hem çocuğumuz tecrübesiz, aldanacağı bir sürece girmiş oluyor. Kendine göre çok güzel bir evlilik yapıyor. Aslında batık bir evlilik yapıyor. Hem de annesinin babasının esef edeceği, üzüleceği bir şeyden dolayı Allah'ın razı olmayacağı bir işe girmiş oluyor. Bunların evlenmeleri caiz mi? Evlilik standartlarında ise caiz. Ama bereketsiz ve huzursuz bir evlilik. Burada neyi vurguluyorum kardeşler? Cümlem uzadı ama vurgulamak istediğim şey, anneler, babalar evlilik hususunda otoritelerini bitirmemelidirler. Sıkıntının aslı budur.
25 yaşında bir kız veya erkek, annem babam benim işimi halleder diye düşünmelidir. Halledemese bile bana yetki verir diye düşünmelidir. Ama çocuğun bunu düşünmesi için annenin bir yılda 5000 defa yok yapma etme oturma oraya tutma unutma unutma dememesi lazım. Anneden çok yok olmaz oturma yapma tutma kelimelerini hatırlıyorsa çocuk niye anasına sorsun ki, zaten yok diyecek. Oraya otur, o oturulmaz oraya. O tabağa tutulmaz. Yapma etme. Siyaha boyanmış bir anneysen ben evlenmek istiyorum demez sana çocuk. Yok diyeceğin belli. Önce yok deyip belki sonra evet diyeceksin. Çünkü yok demese rahat edemez. İlla bir yok diyecek. Baba da zaten karşısına çıkılıp, böyle bir Osmanlı terbiyesi görmüş bir babanın karşısına çıkılıp da baba beni evlendirsene denir mi ya, rezillik. Bu da diyemeyeceğine göre herkes başının çaresine bakıyor. Onun için yarın biz ahirette pişman olacağımız bir sürece girmek istemiyorsak, gençler olarak, bekar gençler olarak anayı babayı çiğnemeyelim. Ananın babanın çiğnendiği yerde Allah'ın bereketi yoktur. Ha sen yasal haklarını kullanırsın diyeceğim bir şey olmaz. Din de sana zaten evlilikte engel çıkarmıyor. İki tane şahidin huzurunda nikahın şartlarını oluşturup da nikahlandıysanız dinen siz evlisiniz. Ama bu evlilik ne zaman zehir olarak midene düşer, ne zaman zehir olarak gözünden girer, onu Allah bilir. 3 ay mı sürer, 3 sene mi sürer, evliliğinin 30. senesinde mi yıkılırsın, bunu Allah bilir. Anneler babalar, yani çocuklar buna dikkat etsin. Anneler babalar olarak da şu yok, yasalar, kasalar, kanunlar var ya evde uyguladığımız, birazını da hiç olmasın çocuğun şehvetinin azacağı günlere saklayalım. O zamana da kendimize böyle bir barut bırakalım bir miktar. Daha çocuk 10 yaşına gelmeden bütün barutunu bitirdin sen. Daha savaş devam ediyor. Bu çocuk evlenecek, çocukları olacak, sorunları olacak, hısımlarıyla dertleri olacak. Senin söz hakkın çoktan bitmiş. Yani 20 tane mermi vardı carcurunda, 20'sini de çocuk 5 yaşındayken bitirdin. Beddualar başladı, kavgalar başladı. Git gözüm görmesin dedin zaten. Gitti o da bir başkasının kucağına oturdu. Var mı bir diyeceksin şimdi? Yani burada anneler babalar olağanüstü yetkileri olmadığını bilmelidirler. Annelik babalık evlatlık ilişkilerinin içine oturtulmuş ve barutu tüketilmemiş bir hak kullanmalıdır anneler babalar. Aksi takdirde çocuklarımız harama düşmeyi kendilerine hak olarak görüyorlar.
Gençlerin önemli bir sorunu var burada. Zaten babam yok diyecek diyor. Babam amcamın kızını düşünüyor diyor. Babam zengin bir damat düşünüyor diyor. Yani baba, sen ne istersen yavrum, Allah'ın şeriatına uygunsa ben onu sana alacağım. Ruhunu ikna etmelidir çocuğuna. Yarın çocuğu muhakeme edildiğinde ya da o çocuk vicdanen kendisini bir gün yargıladığında babam beni itti bu işe deme hakkına sahip olmamalıdır. Bunu nasıl diyebilir çocuk? Yani ben ne desem babam evet diyecekti ama ben takmadım babama. Annem benim diyeceğime razıydı, ben takmadım desin, baba ahirette mesuliyetten kurtulur. Anne mesuliyetten kurtulur. Ama şu andaki teamül, ya çocuklarımızı ipsiz sapsız sokağa salıyoruz ya da zincirle bağlıyoruz. O da zincirden kurtulmak için ilk fırsatı değerlendiriyor. Ortasını bulup çocuğun da 15 yaşından itibaren baba gibi, anne gibi düşünebildiğini, yorum yapabildiğini, sevebildiğini, kızabildiğini, iğrenebildiğini, onun da bir insan olduğunu, onun da görüşünün alınması gerektiğini 15 yaşından sonra. Çünkü 15 yaşındaki bir çocuk Allah katında 95 yaşındaki bir adam gibi. Bu çok önemli kardeşler. Buluğa erdi, baliğ oldu, mükellef oldu ne demek? 16 yaşında mı? 96 yaşında bir adam gibi demek. Allah için böyle. Sana göre ağzı süt mü kokar, kahve mi kokar bilmem ben. Allah'a göre adamlık kokuyor bu.